Merhaba, bugün size en etkili ve hızla gerçekleşen çekim yasası tekniği hakkında konuşacağım. Çekim yasası hayatınıza istediğiniz şeyleri çekmenin en güçlü yollarından biridir. Ama bu teknik gerçekten işleri hızlandırıyor. Hazır mısınız? Adım bir. Hedefinizi belirleyin. Bu adımda ne istediğinizi çok açık ve spesifik bir şekilde tanımlamalısınız. Evren net hedeflere daha hızlı cevap verir. İşte birkaç örnek. Pasif gelirle yıllık iki yüz elli bin Türk lirası elde etmek istiyorum. Dijital ürün mağazam ayda beş yüz satış yapıyor. Her gün kendimi enerjik ve zinde hissediyorum. on kilogram sağlıklı bir şekilde verdim. Uyumlu, sevgi dolu ve destekleyici bir ilişkim var. Her yıl dünyanın farklı bir ülkesini keşfediyorum. Adım iki, şükürle yazın. Hedefinizi sanki şimdiden gerçekleşmiş gibi yazın. Şükran enerjisi çekim yasasının temelini oluşturur. Hedefinizi hem duygular hem de ayrıntılarla destekleyerek yazın. Haftada otuz bin Türk lirası kazandığım için çok mutluyum ve minnettarım. Bu kazanç sayesinde hayalimdeki evi aldım ve rahatça yaşıyorum. Evren her zaman benim için çalışıyor. Hayal ettiğim işi yaptığım için çok mutluyum ve minnettarım. İş arkadaşlarım harika, müşterilerim memnun ve işimi büyütüyorum. Her sabah uyandığımda enerjik ve sağlıklı olduğum için minnettarım. İdeal kilomdayım ve harika hissediyorum. Hayatımda uyumlu ve sevgi dolu bir partner olduğu için çok mutluyum. Birbirimizi destekliyor ve büyütüyoruz. Bunu yazarken mutluluk, huzur, coşku gibi duyguları gerçekten hissetmeye çalışın. Duygu, çekim yasasının çalışmasındaki en önemli unsurdur. Bunu yirmi bir gün boyunca her gün sabah ve akşam yazın. Adım üç. Görselleştirin. Hayalinizi zihninizde bir film gibi canlandırın. Aşağıdaki gibi detaylara dikkat edin. Nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı, kimlerle birlikte olduğunuzu hayal edin. Örneğin, hayalimdeki evin balkonundayım, sıcak bir kahve içiyorum ve şehir manzarasını izliyorum. İçimde huzur ve mutluluk var. Duyularınızı dahil edin. Kokuları, sesleri, dokuları hissedin. Örneğin, yeni arabamın koltuklarının deri kokusunu alıyorum. Direksiyonu tutarken yumuşak dokusunu hissediyorum. Duyguları güçlendirin. Bu anı yaşarken hissettiğiniz mutluluğu, huzuru veya heyecanı içinizde hissedin. Örneğin, tatile çıktığım uçakta cam kenarından manzarayı izlerken içimde bir özgürlük ve sevinç hissi var. Bu görselleştirmeyi günde birkaç kez yapabilirsiniz. Hatta bunu yazma pratiğiyle birleştirerek daha güçlü bir etki yaratabilirsiniz. Adım dört. Serbest bırakın. Son adım, hedefinizin size gelmesine izin vermektir. İşte detaylar. Kendinizi zihinsel olarak serbest bırakın. Hedefinize ulaşmak için nasıl olacağına takılmayın.
Örneğin, bu para nereden gelecek diye düşünmek yerine evren bunu bana kolaylıkla getirecek inancını taşıyın. Evrene güvenin. Her şeyin doğru zamanda ve doğru şekilde olacağını bilin. Hedefinizi evrene teslim ettiğinizde onun için gereken enerjiyi serbest bırakmış olursunuz. Olumlama ve teşekkürle devam edin. Gün içinde hedeflerime doğru gidiyorum ve evren beni destekliyor gibi olumlamalar yapabilirsiniz. İşaretlere dikkat edin. Hayatta beliren tesadüfler, fırsatlar veya karşılaşmalar genellikle evrenden gelen işaretlerdir. Bu işaretleri takip edin ve harekete geçin. Beklentiden çıkın, sonuçlara saplanıp kalmayın. Hedefinizi gerçekleştirme isteğini hissetmek önemli, ancak saplantıya dönüşmesi enerjiyi bloke eder. Unutmayın, bu teknik tamamen inandığınızda ve devamlılık gösterdiğinizde çalışır. Olduğunda göreceğim değil, olduğuna inanıyorum modunda kalın. Çünkü evren enerjinize cevap verir. İkinci dikkat edilecek noktalar. Olumlu enerji yayıp negatifi engelleyin, olumsuz düşüncelerden kaçının. Düşündüğünüzü çekersiniz. Bolluk modunda kalın. Evren size sen zaten bolluktasın mesajı alırsa bunu daha da çoğaltır. Bu tekniği hayatınıza en az yirmi bir gün boyunca her gün uygulayın ve sonuçları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için kanala abone olun ve bildirimleri açın. Sihir sizin elinizde.